Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben şimdi Paulista'ya geldim. Satış yapacağım. Hava yine kötü ama bir şansımı deneyeceğim artık.
A Câmara Municipal de São Paulo tem um novo site.
Çünkü bugün 5. gün herhalde bir tek maç günü çalışabildim. Diğer günler hep yağmur yağmur. Bugün de yağacak da yağmadan 2-3 saat 3-5 bir şeyler satarsam hiç değilse açlığımı çıkarabilirim yani. Ay. Görüyor musunuz böyle mağazanın önüne direkt böyle çadırını kurup içinde yaşayabiliyorlar. Bak gördüğünüz gibi çadırlar hep kurmuşlar. Kimse bir şey demiyor. Bu abimiz elindeki sepette küçük tatlılar satıyor. Tanesi 1 reale. Hey. Böyle güzel bir ağaç var burada. Burayı pazar günü kapatıyorlar komple trafiğe. Çok güzel oluyor. İnşallah yağmur yağmazsa pazar günü güzel bir çekim yaparım burada. Abi telefonu o kadar titretmemeye çalışıyorum ama sanırım telefonun ayarlarından kaynaklı ya. Çok fazla titriyor. Fark ediyorum yani bunu da. Yavaş yürümeye çalışıyorum titremesin diye. Yine de titriyor. Şimdi benim yerim biraz ileride, 15 dakika falan yürürüm daha. Bakalım belki bizim Türk arkadaş da oradadır, taşçı. O oradaysa onunla biraz muhabbet ederiz. Bayağı oldu, onu da 2 aydır görmüyorum Rio'dayken. En son Rio'ya gitmeden bir hafta önce görmüştüm işte. O da diyordu yılbaşında bir yerlere gideceğim. Plajlarda falan satış yapacağım diye. Ne yaptı ne etmedi hiç bilmiyorum. Ama o 12-13 yıl burada olmuş geleli. O zamandan beri hep taşçılık yapıyor, taş satıyor. Onun da dediği son 2 sezondur sıkıntı var. Biri bayılmış yan tarafta, müdahale ediyorlardı. Ay amigo.
Bu aralar dilime bir tane şarkı takıldı. Daha doğrusu dün akşam ilk defa duydum. Sanırım Türkiye'de bayağı hit olmuş. Bütün Reels'lerde o vardı. Ben de yaptım Instagram durumuma tabii. Çok güzeldi, çok hoşuma gitti de. Nasıl bu? Yanıyorum geceleri falan diye başlıyor ya. Duymuşsunuzdur mutlaka. Şarkının tamamını bilmiyorum da çok güzeldi ama çok hoşuma gitti. Ben genelde türkü dinliyorum ama böyle güzel, hoşuma giden şarkıları da Türk olsun, yabancı olsun dinliyorum bazen. Ay ay ay. Aslında gelmekle hata yaptım bugün ya. Kesin yağmur yağacak da. Sıkıldım evde otur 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 otur. Dedim 3-5 de olsa bir şeyler yapayım ama hem rüzgar var hem de bu havada olmayacak belli yani. Bakalım artık nasip. Ya şu Ramazan ayını burada atlatsam ondan sonra o zamana kadar biraz iş yapıp yola çıkmayı planlıyorum da sanırım muhtemelen Ramazan'da burada olacağım. Bakalım nasip artık ya. Bu Sao Paulo'da, Brezilya'da ne kadar çok Türk varmış ya, hiç bilmiyordum ben öyle olduğunu. Şimdi YouTube'dan gördükçe yazıyorlar Instagram'dan ben şuradayım, ben buradayım diye. Hiç bilmiyordum bu kadar çok Türk olduğunu. Ama iyi oluyor. Yeni arkadaşlarla tanışıyoruz, yeni dostluklar kuruyoruz. Sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Gayet iyi yani. Yalnız işte telefondaki sıkıntıyı hala çözemedim. Bugün izlediğiniz videoyu sabah kaçta kalktım ben? Metin abi gidiyordu saat 6'da. O zaman yüklemek için uğraşmaya başladım. Öğlen 2 gibi anca yükleyebildim. Yani sizin izlediğinizde saat orada saat 8'di. Normalde öğlen 12'de falan izlersiniz diye şey yapıyordum. Anca yükleyebildim. Bu telefon işini de bir çözmem lazım. Bakalım bu videoyu da yarın attıktan sonra telefona bir format atmayı düşünüyorum. Bir de güncelleme vardı bugün. Gece 2 ile 5 arası güncelleme yapacak kendini telefon. Olmazsa o da yarın bu videoyu attıktan sonra format atıp deneyeceğim artık. Başka da çarem kalmadı onda.
Arkadaşlar Sao Paulo soğuk ya. Ben birkaç gündür resmen üşüyorum neredeyse yani. Ya gene tişörtle şortla duruyorum ama Rio gibi sıcak değil. Rio yanıyordu, burası donuyor neredeyse ya. Neyse ben biraz hızlanayım. Video çekeceğim diye yavaş yürüyorum. Hızlanayım, sonra yine çekime devam ederiz. Burası Paulista'nın ünlü shoppinglerinden biri. Burası çok kalabalık oluyor normalde de bugün hava kötü diye fazla insan yok. Bir de buraya elmas şeklinde bir şey koymuşlar. Ne olduğunu bilmiyorum. Ha, elması gösteriyorlar içeride. Bizi alırlar mı ki acaba ya? Şöyle bir şey. Neyse bir bakayım. Öyle? Girebilir miyim?
Agora no momento vai dar uma paradinha que vai fazer uma limpeza, tá?
Okey. Okey. Girebilir miyim içeriye dedim de. Şu anda kapatıyormuş. Depo istedi, daha sonra dedi. Neyse. Daha sonra bir daha girmeyi deneriz. Ayağımın altına da sakız yapıştı ya. Neyse abi biz bakalım işimize gücümüze. Hem yağmur yağacak diyorsam sürtüyoruz buralarda. Yanıyorum geceleri, geceleri kalkar beni. Şuradan çıkayım. Gördüğünüz gibi masaj yapıyor sokak ortasında. Bunlar bizim analarımızın yaptığı şeyler. Ne diyordu bunlara ya? Bizim köyde yağlık deniyordu buna da. Başka yerlerde ne? Yemeni diyorlardı. Ha, Yemeniler falan.
Aynen abi, bugün boşuna gelmişiz. Ne doğru düzgün insan var, ne de hava iyi değil. Burada yüzükler var. Bunlar izin alıyorlar, belediyeden kart alıyorlar. Öylelikle onlara zabıta karışmıyor. O yüzden rahatlar yani. Ama ben geçen gün kurdum, 5 dakika sonra zabıta damladı. Dokümante, dokümante dedi. Yok dedim, sonra pasaport istedi. Pasaporta baktı etti falan. İyi almadı malzemeleri ama yani ısrar etsem orada kalacağım diye alır abi. Bir şey diyemezsin ki. Bizim Türk abimiz de böyle taşlar satıyor. Neyse ben gideyim yerime, açarım yine. Evet arkadaşlar, açtık tezgahımızı gene. Bekliyoruz ekmeğimizi. Bizim Türk arkadaş gene yok piyasada. O acaba bir yerlere mi gitti diye düşünmeye başladım. Aslında konuşuyoruz, geleceğim diyor da. Geleceğim dediği günlerin hiçbirinde de gelmedi. Belki hava kötü diye gelmiyordur, onu da bilmiyorum. Ben şöyle açtım tezgahımı. Buyurun.
Merhabalar.
Ha, merhaba. <laughs> Dur seni de çekeyim şöyle. <laughs> Dur. İşte gördüğünüz arkadaşla biraz sohbet ettik. Türkmüş o da, Antalyalı. Ben video çekerken Türkçe konuşuyorum ya. Ona <laughs> kulağına dikkat etmiş de öyle. Bir yıldır buradaymış o da. Fazla çekmedim rahatsız olur diye de. Bir yıldır buradaymış. Bakalım. Evlenmiş buradan biriyle. Hakkında hayırlısı artık. Şöyle saati görüyorsunuz mu? Saat 5.30. Hava bir yağacak gibi bir yağmayacak gibi ama bekleyeceğiz artık. Açtık tezgahımızı.
Buradan da Metin abinin oraya gidiş gene bir saat sürüyor. Aynı Rio gibi. Gerçi Rio'da daha, daha uzun sürüyordu. Bir, bir buçuk saati buluyordu da. Buranın avantajı şu. Bazen şoförler cins olmazsa para vermeden gelebiliyorsun buraya kadar. Bazı şoförler cins oluyor, illa diye turnikeyi geç. Bazıları turnikeyi geçmeden de getiriyor. Abi 5 real 5 realdir ya. Yani paramız olduğu zaman zaten veriyoruz da para olmadığı zaman da öyle bir şeylerle günü kurtarmaya çalışacağız. Burada hep taşçılar vardı. Hepsi gitmiş bunların. Ama pazar günü yine burası tıklım tıklım olur. Karşıda bir tane iş hanı var. Yanında McDonald's var. Tuvalet işlerini oraya kullanıyoruz. Bedava. Onun haricinde de Sao Paulo böyle işte ya. Burası genelde iş için gelenlerin şehri. Yani turistik olarak gelenler genelde Rio'ya. İş için gelenler de bu tarafa. Bakalım yarın bir arkadaş geleceğim dedi. Yarın mı dedi, öbür gün mü dedi artık. Buradaymış o da 2 senedir de. Yarın buraya gelecek konsolosluktan pasaportunu hallettirmek için. Gelirse onunla biraz sohbet ederiz. Instagram'da görüşüyoruz zaten. Sohbet ediyoruz da bir de yüz yüze görüşürüz. Bir çay falan içeriz. İşte ağız alışkanlığı çay diyoruz da kahve falan içeriz bir yerde. Birader sen ne yaptın öyle kafayı kazıtmışsın, mini etek giymişsin ya.
Gente que hace lo mismo y como que ya están como.
Tamam anladık. Özgürlük özgürlük de. Birazcık kendine yakışanı yap ya. Şuna bak, kırmızı mini etek, kafa tıraşlı, küpeler. Ne diyeyim abi, herkesin kendi kararı, saygı duymak lazım. Yok abi bugün fazla kişi yok. Ya şöyle 3 tane 5 tane satsam yeter bana bugüne. 3-5 tane yeter yani.
Yanıyorum geceleri. Biri yazmış bugün yorumlarda. Seninki de hayat mı? Git bir iş bul çalışsana diye. Canım kardeşim tamam o senin fikrin öyle de. Yani sen oradan izleyerek bunu düşünüyorsun da ben burada yaşayarak sence bunu düşünmüyor muyum yani? Bir iş bulup çalışmayı. Bir kendine sor yani. Sence ben bunu düşünmüyor muyum? Burada iş bulmak çok zor. Çok zor. Hele dil bilmeden daha zor. Bir de verdikleri para çok düşük. Hadi düşük parayı da geçtim. İş bulamıyorsun abi. Size daha önce de bahsetmiştim. Yatlarda ikinci kaptanlık yapan bir arkadaşımız geldi. 2 ayda sadece bir tanesinden olumlu yanıt aldı. Onun verdiği para da 700 real. Asgari ücret burada 1250 real. Ona teklif ettikleri para 700 real.
Se contar a norte e
Böyle düşünün yani. Tamam bulayım kalacak yerli, güzel bir iş bulayım. Ben de isterim bunu. Ama yok. Başka bir ülkede var şu anda. Onu konuşuyoruz Metin abiyle de. Kardeşim oraya gidiş de nereden baksan 1500 dolar para. Yatacak yerini veriyor. Güzel bir maaşını veriyor. Ama her şey, her şey, her şey sonuçta paraya bakıyor. Ha işte geldik buraya 3-5 tane satacağız diye. Onu da satacağız mı belli değil. Bugün hiç öyle bir hava yok. 3 tane 5 tane satsan ne olur? 30 lira, 50 lira. Allah bereket versin. Onu satsan bana şu an... Arkadaşlar merhaba. Ben geldim şimdi işten. 4 tane falan sattım. Gerçi fazla satamadım. Yağmur yağdı. Fazla uzun tutmayacağım. Bu iş konusunda biraz konuşacağım. Çünkü herkes çok yazıyor. Bir iş bul, iş bul çalış diye. Hatta bazıları hakaretlere başladı. Çok saçmalıyorlar. Adam yazmış sen 24 saat yatmak istiyorsun, dinle. <laughs> Hiç çalışmak istemiyorsun. Bu yapan arkadaşı artık engelledim de. Bu her videomun altına zaten kötü yorum yapıyor. Her videomun altına mutlaka kötü yorum yapıyor. Bir de arka arkaya yorumları yazmış. Sen hiç hayatında 3'te kalktın mı? Sen hiç... Ulan sen nereden biliyorsun benim kaçta kalktığımı? Metin abiye yardım et, gece 3'te kalk, oradan para alırsın edersin. Ya kardeşim.
Sana çok dayandım. Engellemedim. Her videoma kötü yorum yapıyordun ama artık engelledim. İş konusuna gelirsek arkadaşlar. Mesela bugün bir Türk'le tanıştık orada, gördünüz biraz da olsa. Bu arkadaş bir yıl önce gelmiş buraya, evlenmiş. Buradan bir kızla evlenmiş. Bir yıldan bu yana iş arıyor. Ve tek olumlu şey şu anda bir tane yer sana dönüş yapacağız demiş. Onu bekliyor. Anlatabiliyor muyum size? Burada iş bulmak çok büyük sıkıntı. Doğru düzgün maaş vermiyorlar. Çalıştırıp para vermiyorlar. Şöyle diyeyim. Bu Afganların Türkiye'ye ilk geldiği zamanları hatırlıyor musunuz? İstanbul'a falan ilk geldiği zamanları. Asgari ücretin yarısından bile az paraya çalışıyorlardı. İşte bizi de burada onlar gibi çalıştırmaya çalışıyorlar. Daha önce bahsettim. Gemi kaptanı adam, ikinci kaptan. 700 lira para teklif ettiler çocuğa. 700 lira. 200 dolar bile yapmıyor. 150-160 dolar bir şey yapıyor. Kim istemez ki yani? Hem bazı arkadaşlar yazıyorlar, bak onlara hiçbir şey dediğim yok. Diyor ki ya kardeşim diyor bir iş bul. Yatacak yeri olsun, orada çalış, hem para biriktir. Bak onlara hiçbir şey demem. Adam kendince düşüncesini söylüyor. Ben de onu istiyorum zaten. Bir iş bulayım. Sabit bir gelir olsun, yatacak yerim olsun. Onu ben de istiyorum. Ama sırf yatacak yerin olsun diye bedava çalışılmaz. Ya o bedavaya çalışmaya bile şu anda almıyorlar. Ama bazıları da harbiden saçmalıyor yani. Sen nereden biliyorsun benim hayatımı? Günde izlediğin 15-20 dakika bir video. Ve her videomun altına da mutlaka bir kötü yorum yapıyorsun. Kardeşim ben seni tanımam, etmem. Ne diyeyim? Allah'a şükür bugün de böyle geçirdik. Devam edeceğiz ya. Başka yolu yok bunun. Devam edeceğiz yani. Bir şekilde toparlayacağız abi. Allah'a şükür bundan bir hafta 10 gün önceki halimden çok iyiyim. Belki para olarak çok iyi değilim ama huzur olarak, psikoloji olarak çok iyiyim. Sadece burada son bir haftadır yağmurlar yağıyor. O biraz sinir bozucu oluyor. Çünkü iş yapamıyorsun. Gündüz gidip satış yapamıyorsun. Zabıtalar sıkıntı. Ama bir şeyler yapmaya çalışacağız yani. Ama kardeşim senin dediğin gibi öyle 24 saat yatayım onu vereyim. Sen direkt hakaretlere geçmişsin ya. Ve bunu da tek yapan kişi sensin şu anda.
Neyse, önemli değil. Biz bakacağız yolumuza. Umudumu hiçbir zaman kaybetmiyorum ki bunu başaracağımı da siz hepiniz göreceksiniz. Bir tane iki tane gelen kötü yorum da hiç umurumda değil. Çok güzel yorumlar geliyor. Çok çok güzel yorumlar geliyor. Onlar bana yeter. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Yarın inşallah görüşmek üzere.